Merhaba çocuklar. Biz şimdi nereye geldik?
Ee, Tekirdağ.
Nereye?
Tekirdağ.
Tekirdağ'a geldik.
Anne burası Bedava Parkı'na benziyor.
Evet, peki burada ne festivali var?
Hmm, sen bil.
Biliyorsun.
Kiyaş.
Evet, kiraz değil.
Kiyaş suyu.
Kiraz <laughs> Festivali.
Kiyaş Festivali.
Evet, Kiraz Festivali var. Şimdi Luna Park'a gideceğiz.
Hı hı.
Oradan da Hande Yener konserine. <laughs> Neye bindik biz? Evet, uçan balon. Şöyle. <laughs> Aa, dönüyoruz. Dönüyor. Şöyle bir şey çocuklar bunlar. Dönüyor böyle. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Babaya poz ver. Babaya bak. İkimiz aynı anda yapalım mı böyle?
Şimdi başka oyuncak.
Tamam, önüne bak sen. Biz şimdi yine neye biniyoruz?
Timsah.
Tırtıl, roller coaster.
Ne kocar?
Başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Başlasın.
Yine devam ediyoruz. İki kere daha devam edeceğiz, tamam mı?
İki kere daha var.
Can. Can.
Ay çok kendimi kaptırıyorum biliyorsunuz sahnede. Ay Mert'cim teşekkür ederim tatlım. Aralarda beni durdurun. Ay dün iki gündür neler oluyor ya ülkemde. Çok güzel şeyler oluyor. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sahne saatim bu saatten, yanlış anlaşılma olmasın. Vallahi sabahtan beri sizin için hazırlanıyorum. Köf vardı benden önce. Ondan sonra sahne değişimi oldu. Yani yok işte gecikti. Kapris bende ne asla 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 yok. Askerim asker. Asker sizin askeriniz. Büyük bir zevkle, büyük bir keyifle. Evet, bütün ekibime bir alkış istiyorum. Her gün bir yerdeyiz, yorulmuyoruz. Asla yorulmuyoruz. Hazır mıyız coşmaya? Tekirdağ'ım benim. Arka taraf bizi duyuyor mu? Tamam harika. Çünkü canlı yapıyoruz ya performans hani. Playback olunca her yerden duyuluyor tabii. Ay. Gelsin. Sizden bir tane daha yok. Sopa gelsin değil mi artık?
Sayın Başkanım sizler adına
Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Şeref verdiniz. Buyurun.
önce çiçeklerini takdim ediyorlar. Türk pop müziğinin kraliçesi için bir kez daha ısırçılık alkış gelsin.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim başkanım. Sağ olun.
Bitmedi. Konser maratonunda ona şifa olsun. Kirazlarımızı alalım.
Ve ben mikrofonu Sayın Başkanıma arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Naip'teki kendi bağlarımızdan Hande Hanım.
Yiyebilir miyim başkanım, ayıp olmazsa?
Tabii tabii buyurun. Afiyet olsun. Bunu da size bırakıyoruz. Armağanımız var.
Aa, efendim çok teşekkür ederim.
Hatıra olarak.
Harika bir hatıra. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben takipteyim sizi yani hiç.
Çok eski.
O yüzden bu belediye başkanlığı olduğumuz gibi festivalde dedik Hande Hanım'ı davet edelim.
Ne mutlu bana, ne mutlu bana.
Arkadaşlarımla beraber çok da iyi, herkes çok eğleniyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Birazdan daha da çok eğleneceğiz.
Ben bir böyle selfie alabilir miyim sizden?
Tabii ki mutlulukla.
Işık.
Gecenin yıldızı hem sahnede hem de yeryüzünde sizlersiniz. Bütün flaşları bir yakar mıyız? Türkiye görsün. Bak Tekirdağ'da nasıl bir enerji var. Hande Yener'le nasıl aydınlanıyor gece. Yak bütün flaşlarını.
Muhteşem. Evet, buyurun başkanım.
Oo. Bir ıslıkçılık alkış gelsin.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Sayın Başkanımıza teşekkür ederim ve konser kaldığı yerden devam ediyor. Hande! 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 Hande Yener'e alkışlar!
Ay çok korkutuyorsunuz pıs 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 ya. Hadi bir de öyle bir kötü anda basıyor ki yani kulağı da yok bu basanın. Bari ritimle bas. Ritim giriyor sonra basıyor. Oğlum sen korkutulmak için kim tuttu seni? Kim bu pısları yapan kim? Nerede o? Gel bakayım ben seni burada bir korkutayım gel. Habire basıyor. Kim tuttu seni? Beni mi bitireceksin? Ah. Ay. Çok mu coşalım ortama? Soruya bak. İçinde cevabı gizli. Orta mı dediniz? Ha pardon. Ben orta algıladım. Çok mu hızlı istiyoruz? Bir an evvel burada ateş çıksın, şöyle kıpkırmızı olsun burası. Bayrağımız gibi. Buyurun.
Bravo, bravo size. Efendim? Bir bela.
Cancığım sen çöp taksiyi gördün mü? Baksana çok tatlı. Çok sevimli. Neredesin? Artık eve gitme zamanımız geldi.
Hayır, parka gideceğiz.
Tamam, parkta da Luna Park'a mı normal parka mı?
Normal parka.
<laughs> Ya hadi bir de salıncaktan sallan, kaydıraktan kay. Biz de babamla birer çay içelim. Sonra artık yola çıkmamız gerekiyor. Eve gideceğiz.
Hadi.
Hadi.
Hmm.
Ne yapacağız burada?
Hmm, çok korkuyorum.
Tamam, parka gidelim hadi.
Hayır, bu arabayı oynayayım. Dun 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 dun.
Hop bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Kazandın. Aferin sana. Hadi bakalım yürü.
Bir sonra geldik. Çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Bir de yer tattım.
Like atın. Abone olun. Bye bye.